Esenlikler olsun efendim. Bugün sizlerle birlikte benim hafif sıkıcı anlatımım eşliğinde Hearts of Iron 4'ün yepyeni bir konusuna daha vakıf olacağız. Bugün öğreneceğimiz konu ping sistemi. Bu ping sistemi nedir? Bu genellikle benim video anlatımlarımda karşılaştığınız şu şekilde kalkan veya kılıç şeklinde olan birilerine bir yeri işaret etmek amacıyla atılan göstergeler. Bunu genellikle diğer oyunlardan da bilirsiniz zaten. Bunu bana yorumlarda çok soruyorsunuz. Başkalarına da çok sorduğunuzu gördüm. Ben de bunu hızlı bir şekilde anlatmak istedim. Şimdi hiç uzatmadan temelini anlatıyorum. Ardından da dağılıyoruz. Öncelikle ping atmak istiyorsanız Waking the Tiger DLC'sine sahip olmanız gerekiyor. Yani bu Japonya ve işte Asya bölgesindeki Çinlere falan ekstra fokuslar, fokus ağaçları, decision'lar ekleyen DLC ya da bazılarınızın Almanya'ya Kaiser yolu getirmesiyle tanıdığı DLC Waking the Tiger. Buna sahip olmanız gerekiyor. Bu DLC'ye sahipseniz sağ altta ufak bir minimap özelliği var. Gördüğünüz gibi şöyle bir minimap çıkıyor. Bu minimap CTRL M ile de açılıp kapatılabiliyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu minimap'te iki tane pingimiz var. Defansif ve ofensif pingler. Bu pingleri ya buradan tıklayıp atabilirsiniz ya da bunların kombinasyonlarını yapabilirsiniz. Yani CTRL ve Alt tuşuna basarsanız kalkan pingi, Shift'i de eklerseniz kılıç pingini atarsınız. Diyelim ki 8-10 kişilik bir multiplayer oyundasınız ve bu tarz oyunlarda da pingleri kullanmak istediniz. Burada çok basit bir soru ortaya çıkıyor. Kimler benim pinglerimi görebilir? Sizinle aynı faction'da olan herkes sizin pinginizi görebilir. Değilse göremez. Bunun haricinde de diyelim ki arkadaşınıza ping attınız. Diyelim ki Madagaskar'a bir adet kalkan pingi attınız. Burayı savun. Ya da işte Küba'ya saldır gibi bir ping attınız. Bu ping arkadaşınız mesela Polonya'ya bakarken nasıl gözükecek? Şöyle oluyor. Siz mesela Madagaskar'a pingi attığınızda Madagaskar'a olan en hızlı rotada işte aşağı yukarı şu civarlarda kalıyor. Bir ok işareti çıkacak arkadaşınızın ekranında ve o Madagaskar yönüne gittiğinde kaybolup oradaki pingi gösterecek. Şimdi burada pinglerin belli bir kalıcılık süresi var sonuçta. Şöyle göstereyim. Burada gördüğünüz gibi kalıyorlar. Arkadaşınız oka bakıp işte aa dur şu taraftaymış bir bakayım ne varmış diye kafasını çevirdiğinde rahatlıkla görebilecek. O konuda da bir sıkıntınız olmasın. Onun dışında bir de şu sağ alttaki harita ne işimize yarar derseniz neredeyse hiçbir işinize yaramaz. Sadece şöyle aniden hızlı işte ne bileyim Amerika çıkartmamız tutmuş abi falan dedi mesela arkadaşınız, hemen tıklıyorsunuz oradasınız. Ama yani şöyle de geliniyor, o yüzden Çok da gerekli bir değişiklik değil. Yani böyle bir değişikliği bir DLC ile satmaları beni gerçekten üzüyor. Çünkü baktığınızda EU4'te mesela occupy'ladığınız territory'yi arkadaşınıza aktarabilmeyi DLC olarak getirmişlerdi. Daha sonra baktılar bu çok temel bir özellik. Normal oyuna eklediler DLC'den çıkarıp. Yani bence bu da Waking the Tiger DLC'sine koyulacak bir şey değil. Bence yani normal oyunun hak ettiği bir şey olduğunu düşünüyorum. İnsanlar sadece chat box'ına veya kendi kişisel olarak kullandığı konuşma uygulamalarına vesaireye mahkum olmak zorunda değil. Çünkü ne bileyim, Karpat Dağları'nın yerini bilmeyen bir arkadaşınıza aha da şurası dediğiniz anda konu çözülüyor. İşte yani ne bileyim ya, hani etkili. Pingler gerçekten gerekli şeyler. Onu geçtim. Tarif edilemeyen yerler de var. Yani mesela province'lerle çalışan bir oyun olduğu için atıyorum şuradaki Köln'ün yanındaki province'i tarif edeceksiniz. Yani atıyorum arkadaşınız Frankfurt'u, Stuttgart'ı, Hamburg'u vesaireyi bilebilir. Ama Köln o anda aklına gelmeyebilir onun heyecanıyla vesairesiyle. Yani direkt yanındaki province'i işaretleyebilmenin avantajı veya daha az bilinen yerler. Ne bileyim, Sovyetleri işgal etmekle meşgulsünüz. Ural Dağları'na yaklaştınız. Şimdi şu bölgedeki province'leri tarif etmek, yani hele ki Sovyet cephesi şöyle uzanan bir cephe olduğu için Ural Dağları tarafında dediğinizde konu belli olmuyor. Kocaman bir cephe. Ve genellikle Stalingrad'dan birazcık ilerlediğinizde çoğu kişi şehirleri vesaireleri bilmiyor. Genellikle şey gibi oluyor. Kazakistan civarında falan diye tarif etmek zorunda kalıyor insanlar. Üzücü. Üzücü. Gerçekten üzücü. Umarım bir gün bunu fark ederler ve düzeltirler diyelim. Umut edelim. Umut fakirin ekmeği arkadaşlar. Hadi bakalım. Tarihi kapattığınız tüm oyunlarınıza ekstra ekstra bol şans diliyorum. Görüşmek üzere. İyi oyunlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Video bitti. Daha neyi ne izliyorsunuz hadi. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Dağılalım. Dağılalım arkadaşlar. Hadi. Hadi video bitti. Hadi görüşürüz.